Başkanım, bunlar makine yok. Bastığımız taşlar.
İler, iler taraflarda var mı yerimiz? Değerli hemşerilerim, hepinize selamlıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda belediyemizin şantiyesindeyiz. Önceden burada parke taş, parke taşı basma makinesi vardı. Yani bu gördüğünüz makineden daha önceleri vardı. Ama her ne olduysa geçen dönem belediye başkanlığı zamanında, gerçi bununla alakalı Sayıştay'a ve de gerekli hukuki araştırmayı da başlattırdım. Yani biz göreve geldiğimiz bir Nisan iki bin yirmi dörtten itibaren belediyenin parke ve bordür basma makinesi yok. Olmadığından dolayı da tabii ki belediyenin en çok ihtiyacı olan çevre düzenlemesi, kaldırımların yapılması, kaldırımların yenilenmesi e, ve de kaldırımların kenarlarının sabitleşmesi için gereken bu gördüğünüz bordürler. Ve de bunu ilk etapta e, ekibimizle birlikte gerekli görüşmelerimizi yaptık ve de Türkiye'nin en iyi markalarından birisi olan bu markayı satın aldık ve de kurdurduk. Yaklaşık yirmi iki milyonluk bir yatırım yaptık buraya. Yani biz artık kendi belediyemizin sokaklarında ihtiyacı olan bu gördüğünüz kilitli parke dediğimiz taşları artık bastırıyoruz. Bu taşlar artık önümüzdeki süreçten itibaren Uşak'taki eskiyen, yenilenmesi gereken sokaklarımızı yenileyeceğiz. Yani gördüğünüz gibi bu taşlarımızla, kilitli parkelerimizle yenileyeceğiz. Kenarlarında gördüğünüz basılan e, bordürlerle de kuvvetlendireceğiz, destekleyeceğiz. Ama burada en üzücü şey, gerçekten vatandaşlarımla bunu paylaşıyorum. Bu makinenin geçmişte bizde olması gerekirken makine yok. Makine çalındı mı? Makine hurdaya mı gitti? Makine bir yere hibe mi verildi? Makine ne oldu? Gerçekten üzücü. İşte geçen dönemden bize bir makine kalmadığından dolayı biz de görevimiz gereği yeni makinemizi aldık, kurdurduk ve de üretime başladık diyorum. Tüm Uşaklı vatandaşlarımıza hayırlı olsun.
altı ay gecikmemesinin sebebi de makinenin olmaması. Ama e, biz artık bundan itibaren, bugünden itibaren yapacak olduğumuz, ürettirecek olduğumuz hem kilitli parkelerimiz ve de hem de bordürlerimizle vatandaşımızın ihtiyacı olan ve de sokaklarımızın e, düzenlenmesine ihtiyacı olan bütün ürünlerimizi kendimiz basıyoruz, kendimiz üretiyoruz. Yani belediyeye ödediğiniz vergilerin artık herhangi bir başka bir X firmalara, il, il dışından vesaire e, firmalara değil, kendi belediyemizin ürettiği tesislerde, kendi personelimizin ürettiği e, ürünlerle kendi ihtiyacımızı karşılayacağız diyorum. Tüm vatandaşlarımızın bilginizi, bilgisine sunuyorum. Selam ve saygılarımla.